Değerli Anahtar Partililer, hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Efendim, Antalya biliyorsunuz bizim canımız, ciğerimiz, göz bebeğimiz, Türkiye'nin gerçekten siyasetteki başkentlerinden biri. Biz bugün burada olmaktan büyük onur duyduk. Sizlerle bugünü, bu heyecanınızı paylaşmaktan büyük keyif alıyoruz. İyi ki buradayız. İyi ki sizlerle beraberiz.
Başkanlarımız, kıymetli il yöneticilerimiz, ilçe yöneticilerimiz, kongremize dışarıdan gelip bizi şereflendiren çok kıymetli misafirlerimiz ve çok değerli hazırun, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Biz milletin umudu olmak için yola çıkanlarız. Korkmuyoruz. Umuda, aşa, ekmeğe, kalkınmaya, refaha ve güzel günlere Sayın Yavuz Ağıralioğlu Genel Başkanımızın önderliğinde ilerlemek için mücadelemizin önemli bir muştusudur bu kongre. Tarih turnusol kağıdı gibidir. İhanet edenle sadakatli olanı tasnif etmekte kalmaz, geleceğin hafızasına da nakleder. Vatan sabırdır, miras yediler anlayamaz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Allah razı olsun. Sağ olun.
Selamı bir borç bilerek sözlerime selam ileterek başlamak istiyorum. Birkaç gün önce Yalova'da Genel Başkanımız Sayın Yavuz Ağıralioğlu ve Gençlik Kolları Genel Başkanımız Sayın Ahmet Murat Atabay Beyefendi ile birlikteydik. Sizlere ve umutla baktığı gençliğe selamları var.
Hepiniz il kongremize, demokrasi bayramımıza hoş geldiniz. Şimdi soruyorum sizlere, Antalya'nın anahtarı olmaya hazır mısınız?
Şimdi sizlere hitaben selamlama konuşmalarını yapmak üzere Anahtar Parti Antalya İl Başkanımız Sayın Mustafa Güneş'in mikrofona teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Başkanım.
Birinci olağan il kongremize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Antalya'ya güneş bugün doğacak. Antalya'ya güneş bugün doğacak. Antalya'ya güneş bugün doğacak.
Bugün burada Genel Başkanımız Sayın Yavuz Ağıralioğlu'nun ortaya koyduğu vizyon doğrultusunda ortak akıl, ileri Türkiye söylemi etrafında hep birlikte bir aradayız. Bugün burada irademiz, birlik ruhumuzu ve bu aziz şehre olan inancımızı tüm Türkiye'ye ilan etmektir. Anahtar Parti'nin yolu milletin yoludur. Bizim siyaset anlayışımız kutuplaşmadan, kavgadan, boş tartışmalardan değil, samimiyetten, alın terinden, üretmekten, millete hizmet aşkından beslenir. Ve Antalya bu kadim, Bu güzel şehrimizin potansiyeli gerçekten sınırsız. Genç nüfusuyla, girişimci ruhuyla, üretken insanıyla, turizm, tarım ve sanayide büyük bir gelecek vaat ediyor. Bizim görevimiz bu potansiyeli lafa değil, icraatla zirveye taşımak. Amacımız Antalya'yı sadece bir tatil şehri değil, tüm dünyanın göz bebeği haline getirmek. Kardeşlik bağımız olan Türk dünyasının buluşma noktalarından merkez haline getireceğiz Antalya'yı inşallah hep beraber arkadaşlar.
Antalya'ya güneş bugün doğacak. Antalya'ya güneş bugün doğacak. Antalya'ya güneş bugün doğacak.
Bu kutlu yürüyüşte en büyük gücümüz sizler teşkilatlarımızsınız. Teşkilat varsa umut vardır. Teşkilat varsa çözüm vardır. Teşkilat varsa zafer mutlaka gelecektir. Yolumuz uzun olabilir ama heyecanımız taze, inancımız diri, yüreğimiz tek yumruktur. Birlikte yürüyeceğiz, birlikte çalışacağız, birlikte başaracağız. Bu duygularımla birinci olağan ilk kongremizin partimize, kıymetli teşkilatımıza, güzel Antalya'mıza ve aziz milletimize hayırlı, uğurlu ve kutlu olmasını diliyorum. Bu büyük davada emeği geçen tüm yol arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi devam etsin. Teşkilatımız var olsun, yolumuz açık olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim.